Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Bugünkü bölümümüzde yeni dönemde liderin rolü nedir? Ona bakacağız. Evet, dönem değişiyor. Büyük bir aslında çağ değişiminin içerisindeyiz. Farklı bir döneme girmiş bulunuyoruz. Bunu bazı firmalar fark ediyor, bazıları etmiyor. Bazı liderler fark ediyor, bazıları bir değişiklik olduğunu anlamaya başladı. Bir, bir zorluklar yaşanıyor. Nerede zorluklar yaşanıyor? Yönetimde zorluklar yaşanıyor. Liderler eski bildikleri metotların artık çalışmadığını görmeye başladılar. Bu tabii çok çarpıcı. Eski metotlar uzun yıllar boyunca çalıştı. Bu metotlar çoğunlukla önceki liderlerinden gördükleri metotlardı. Onları tekrar etmek bir lider için önemli kaslardan bir tanesiydi. Ancak yeni girdiğimiz dönem bu kasların yeterince çalışmadığı bir dönemi işaret ediyor. Neden? Çünkü burada artık farklı talepler var. Yeni jenerasyon farklı ihtiyaçlarla geliyor. E, bu sebeple artık liderler bir diyorlar ki biz yeni jenerasyonları yönetemiyoruz. Diğer yeni jenerasyon iş beğenmiyor. İşte biz onları anlamıyoruz. Çabuk sıkılıyorlar. Çok çabuk aksiyon istiyorlar. Çok çabuk terfi istiyorlar diye yorumluyorlar. Diğer taraftan bakınca da yeni jenerasyon bu mevcut liderleri eski buluyor. Daha sabit zihinle baktığını düşünüyor ve belli alanlarda onları dahil etmediklerini düşünüyor. Şimdi burada şeye bakalım istedim ben. Yeni dönemdeki liderin, liderlerin rolüne bakalım istedim. Şimdi birinci rol, artık lider normalde bir tüm her şeyi kontrol eden rolünden yavaş yavaş çekiliyor. Ne demek bu? Artık bir alan tutucu ol- olmaya başlıyor. Alan tutucu olma aslında bizim e, koçlukta çok konuştuğumuz bir tabirdir. Alanı tutarsınız. Siz o alanı tutarsınız. Alan artık bir şeylerin konuşulduğu, paylaşıldığı, dahil olunduğu bir alandır. Bu alanda artık liderin ekibinin konuşmasını sağladığı, kararlar almasını sağladığı bir alanı tutmaktan bahsederiz biz. Bu noktada ekip kendi kararlarını alır, kendisi tartışacaksa tartışır, fikir paylaşır ve bu alanın güvenli, psikolojik anlamda güvenli olmasını da yeni dönemde lider sağlıyor. Genellikle de en son konuşuyor lider böyle zamanlarda. Çünkü her sesin mutlaka sahaya çıkması lazım. O alana çıkması gerek. Birinci konu bu. İkincisi liderliği yeniden tanım, tanımlandığı bir döneme girdik. Ne demek liderliği yeniden tanımlamak? Liderlik eskiden bir belli bir kesimin, belli bir insan grubunun, insan grubuna ait olan bir, bir ne diyeyim, bir özellikti veya bir, bir title'dı. Şimdi ise aslında liderliği anlardan ibaret olarak yeniden ifade etmeye başladığımız bir dönemdeyiz. Yani artık herkes kendi liderlik anlarını yaşayabilir. Liderlik anlarını konuşuyoruz şu anda. Liderlik tek bir kişiye ait değil. Herkes kendi içinde bir lider. Herkesin liderliğini göstereceği anlar söz konusu. Ve bunu yeniden sağlayabilecek bir lider gerekiyor şu anda. Herkesin içinde bir lider olduğunu görebilecek bir lider bakışı var şu anda. Bu da Yeni dönemdeki liderin rolü. Üç, hizmetkar olabilmek. Yani servant leadership burada devreye giriyor. Yani ben senin için ne yapabilirim? Ben senin gelişimin için ne yapabilirim? Ben senin belli kararlar alman için nasıl destek sağlayabilirim? Ben senin hedefine ulaşmak için ne tür yardımlarda bulunabilirim? Seni nasıl geliştirebilirim? Bu aslında hizmetkar olma bakışını gösteriyor bize. Diğer bir konu ise kollektifin gücünü kullanmak. Yani eskiden her şeyi lider bilirdi. Niye lider bilirdi? Çünkü liderde tecrübe vardı. Lider tecrübesiyle genellikle o koltuğa gelirdi. Bilgi vardı. Bilgi de liderdeydi. Şimdi ise bilgi artık Google'da. Bilgi her yerde. Şimdi jenerasyon, yeni jenerasyonlar özellikle bir şey söylediğiniz zaman her şeyi anında Google'layabiliyorlar. Ve bu ne getiriyor? Bu aynı zamanda bir bilgiyi test etme, sorgulama, analiz etme, e, doğru mu yanlış mı ona bakma, farklı bir gözle bakma gücünü getiriyor aslında diğer jenerasyonlara. Bu tabii kuvvetli bir güç. Yani farklı bir açı, farklı bir bakış açısından bahsediyoruz biz burada. O yüzden şu anda bilgi her yerde. Şimdi hazır bilgi her yerdeyken birincisi liderin artık her şeyi bilmesi imkansız. Her şeyi bilen lider pozisyondan çıkıp evet ben bilemem, ben öğreniyorum pozisyonuna geçip yine bir alan tutucu olarak ben sizin bilginizi nasıl daha efektif olarak takımca kullanmayı sağlarım bakışına geçmek burada çok önemli. Çünkü artık kolektif var. Kolektif dönemindeyiz ve kolektifin gücünü kullandığı sürece lider aslında çok daha büyük bir bilgi havuzuna erişiyor olacak. Başka bir konu ise potansiyelleri ortaya çıkarmak. Şimdi e, özellikle yeni dönem, yeni jenerasyonlar hep potansiyeli ortaya çıkarmak konusunda çok hassaslar. Yani içlerindeki potansiyeli dışarı çıkarmak istiyorlar. Çok büyük güçleri olduğunu farkındalar içeride ve bunu ortaya koymak istiyorlar. Güçlü kaslarını ortaya çıkarmak istiyorlar. Bunu çıkartacak lider bugün önemli. Bu bakış ise biraz koçvari liderliğe geçiyor. Yani koçlukta biz genellikle bu potansiyeli ortaya çıkartmak üzere çalışmalar yaparız. O zaman da şu düşündürüyor. Yani artık yeni dönem liderin koçluk özelliklerinin kuvvetli olan lider olması gerektiğini düşündürüyor bize. Çünkü her çalışanın kuvvetli kaslarını biz eğer ortaya çıkarmasını sağlarsak ve gölge tarafları üzerinde de çalışmasını, onunla barışmasını sağlarsak o zaman o çalışanın bütün potansiyelini ortaya çıkarttığını gözlemleyebiliyoruz. Başka bir alan ise dahil edilme, dahil hissetme. Evet, bu da çok önemli bir konu. Çünkü artık yeni jenerasyonlar dahil edilmek istiyorlar. Yani ne olursa olsun aykırı sesleri de olabilir, farklı görüşleri de olabilir, sessiz olabilirler, çok sesli olabilirler. Mutlaka ve mutlaka kendilerini dahil hissetmek istiyorlar. Bu da yine kapsayıcılık gerektiren bir özellik aslında. Liderlerin bu alanda çok çok yol kat etmeleri gerekiyor. Son konu ise düzenli geri bildirim. Geri bildirim bizim kanayan yaramız. Ülke olarak da çok genellikle çok açık değiliz. Çünkü karşımızdaki kırılır mı, üzülür mü, bu konuda sıkıntı yaşar mı diye biz genellikle geri bildirimi vermemeyi tercih ediyoruz. Ancak yeni dönem çok fazla geri bildirim isteyen bir dönem. Ekipler geri bildirim istiyorlar. Ve bunun da nasıl verileceğini yeni dönem liderlerinin çözmesi gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalar yapması gerekiyor. Bununla ilgili eğitimler alması gerektiğini düşünüyorum. Ve bunu yaptıkça da aslında işin çok daha kolaylaşacağını düşünüyorum. E, bugünkü görüşlerim bunlar. Bunlarla ilgili olarak görüşleriniz varsa paylaşırsanız çok sevinirim. LinkedIn, Instagram, bana her yerden ulaşabilirsiniz. Sevgiler, görüşmek üzere.